Rapor vermeden böyle bir açıklamanın e, yapılması e, gerçekten e, soruşturmanın gidişatına ya da kamuoyundaki algının e, farklılaşmasına sebep olacak nitelikte e, bir açıklamaydı. Yoksa e, biz e, Genelkurmay elbette ki beş yıl olmuş ve beş yıl sonunda geldiğimiz noktada eğer hala buradaki şüpheler dağıtılmamışsa, gerçekten bu dört dakikalık radar görüntüleri net bir şekilde, yani savcıları, bizi, aileleri tatmin edecek bir şekilde anlamamışsa ve beş yıl içerisinde yani oradaki hava hareketliliği net bir şekilde ortaya konamamış. Çünkü bir iddia var, bir şüphe var. Ee, bunu uçakların düşürmüş olabileceğiyle ilgili. E, bu bu kadar belirlenmeyecek bir şey değil ki. Oradaki hava hareketliliği bildirilir. Gerçekten bu uçakların mesafesi bu helikopteri düşürmeye yeter mi, yetmez mi? Bunu da bilirkişiler raporlarıyla ortaya koyarlar ve neticede hukuk da ona göre karar verir. Ama bilirkişiler raporunu hazırlamadan, savcılar bu konuyla ilgili karar vermeden ya da hukuk karar vermeden Genelkurmay Başkanlığı'ndan böyle bir açıklama yapılması e, bence e, biz bunu doğru olarak kabul etmedik. İşin doğrusu bu. Çünkü oluşmuş bir şüphe var. E, bu şüphe sadece bizde değil. Benim söylediğim şuydu. Devletin en tepe noktalarında bile bu helikopteri uçaklar düşürdü ama yanlışlıkla mı düşürdü, bilerek mi düşürdü diye bir şüphe var. Bu şüphelerden sadece bir tanesi. Yani e, başka şüphelerimiz de var. Bizim bakın yani şüphelerin oluşmasının nedeni bu zaten. Yani beş yıldır aydınlatılamamış olması ya da aydınlatılması zaten başlı başına bir şüphe. Yani ama bu öyle hassas bir konu ki burada e, çünkü Muhsin Yazıcıoğlu'nun toplumda öyle bir sevgisi var ki, öyle bir karşılığı var ki bu bir suikast ya da sabotaj olmasa bile, bir kaza bile olmuş olsa bu işte hiç kimse isminin bununla anılmasını istemiyor. Yani hatası, ihmali, kusuru olanlar bile burada isminin gündeme gelmesini istemiyor. Çünkü toplumda inanılmaz bir karşılığı var. Çünkü Muhsin Yazıcıoğlu e, hayatını milletine adamış bir insan. E, dolayısıyla da bundan dolayı herkes uzak duruyor. İşin e, bir bu yönü var. E, ikinci bir yönü tabii e, Türkiye'de hak, hukuk içerisinde hak aramak gerçekten çok zor ve biz zaten e, adeta iğneyle kuyu kazarak süreci buralara getirdik ve e, esasında şöyle bir bakıp değerlendirdiğinizde e, Türkiye'de benzer davalarda en iyi noktadaki davadır bu. Yani çünkü hiçbir şey eksik bırakılmamış.
E, bütün şüpheler soruşturma dosyalarının içerisinde, hatta ana şüphelerin dışında kim hangi iddiada bulunmuşsa, kim e, ne duydum demişse bile bütün bunların hepsi soruşturma dosyasında var. Eksik olan hiçbir şey yok. Dosya açık. Her ne kadar özel mahkemeler kapatıldı, özel yetkili mahkemeler ve dosya Kahramanmaraş Baş Cumhuriyet Başsavcılığına gitmişse de orada yine devam edecek ağır ceza mahkemesinde. Fakat özel yetkili mahkemelerin kapatılmasıyla tabii ki e, bizim endişemiz ne? Burada ister şüpheli ister tanık sıfatıyla e, dinlenenler ya da soruşturma kapsamı içinde olanların önemli bir kısmı e, devlet memuru, yani bürokratik kademede askeri ya da sivil bürokraside bulunan insanlar. E, dolayısıyla da özel yetkili mahkemeler bunların amirlerinden izin almadan bunları soruşturabiliyorlardı kurumlarından. Ama şimdi izin almak gerekecek. E, daha önce biliyorsunuz özel yetkili mahkemeye gitmeden önce e, bunlarla ilgili e, soruşturma izni vermemişti ilgili bakanlıklar. Biz ne yaptık? E, bununla ilgili e, Danıştay'a başvurdu avukatlarımız ve Danıştay e, o kararı bozdu. Şu anda zaten Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığında bu üst düzey e, memurlarla, bürokratlarla ilgili de ayrıca soruşturma.